Aşır abi, bizim Bozkır'a bir selam gönder bakalım. Konya Bozkır'a.
Yok.
Konya Bozkır'a buradan selam ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah tekrar nasip etsin. İşleriniz rast gelsin. Allah kimselere kaza bela vermesin. Askerlerinizi, polislerinizi, vatanınızı, yurdunuzu Allah yardımcısı olsun. Allah kazasız belasız korusun. Başınızdan Allah, kurban olduğum Allah şu hastalığı defetsin.
Necati Uluk, o da selam göndermiş Aşır abi sana.
Ben de Necati Uluk'a selam gönderiyorum buradan. Bayramlarını kutluyorum. Allah nice bayramlara dilesin.
Aşır abi ziyarete geldik değerli izleyenler. Aşır abiyle artık bir aile derecesinde bir samimiyetimiz, Birlik beraberliğimiz var.
Allah ilahe illallah.
Allah razı olsun. Gerçekten bizleri çok iyi ağırlıyor burada kendisi. Birçok ziyaretçi geliyor. Aşır abi, gelip giden çok maşallah.
Daha yeni kaçar bir daha geldi. Nereli? Bunu getirdi işte.
Avrupalı bir araba var, geçti o mu?
O. İstanbul'da kalıyormuş adam. Konyalıymış karısı, oradan gelirlermiş, kurban kesmişler.
Hanımın memleketine gelmiş.
He. Dana kestik diyor. Onun da etini dağıttık deyince İstanbul'a gidiyor diyor. Dikiş dikermiş adam, terziymiş.
Tekstilci mi ki acaba?
Ha, tekstilci, tekstilci.
Halep'te Antep'i bulmuş da. Halep biliyor Halep.
At şu şekeriyle o sar.
Kaç şeker?
İki, iki, iki. İki.
Sen de iyi isim buldun bana valla.
Ne öğrenelim ya? Loğusa loğusan bakıyorum.
Loğusan ne demek?
Hadi açıkla.
<laughs> Yani normalde, Normalde bizde başka bir şey deniyordur kesin ona.
Buranın konuşması böyle şey.
Onun için diyorum.
Beyni göçekili, vırt vırt bu yanına çekili. Loğusan, beyni küçük. Kuş beyinli.
He, ha, kibarcası kuş beyni.
Ama loğusanla beyni küçüğü duyanlar nasıl seviniyor değil mi Aşır abi?
<laughs> Buranın konuşması öyle şey. Lafın bir şey de öte şekilde loğusan, beri şekilde loğusan, şunu al loğusan, şunu ver loğusan.
Ya biliyorum, biliyorum. Ya,
İşte bu. Hiçbir şey yok. Vırt vırt.
Kabe'de bile loğusan dedirtiyorlar Aşır abi, değil mi Aşır abi?
Adamlar istiyor Hasan.
Hoşuna gidiyor değil mi?
Hoşuna gidiyor. Kuş beyni deyince adamlar bayılıyor. Beyni küçük deyince bayılıyor. Hep loğusan millet. Dünyada akıllıyı görüyor musun Hasan?
Ya sağlık sıhhat olsun Aşır abi.
Heh.
Bunların hepsi.
Millet kendini kaybetmiş, kendini, kendini.
Zaman kötü.
Kötü ki kötü, kötü ki kötü. Dün ha şurada düğün oldu. Bir gün üstüne gelin kendi alevlendi, kullu gelin oldu. Bir günün içinde Hasan. Hepsi oyuncak oldu.
2 senedir koronayı görmüyor mu Aşır abi?
Daha geri gelir Hasan.
Geri gelir bu hastalık.
Vakalar
Yükselmeye başladı ya.
Hadi bakalım.
Yükselmeye başladı.
Allah'ım topluma girmen diyor.
Bu bitmez. Bu hastalık bitmez. Gider geri gelir, gider geri gelir, gider geri gelir.
Kıyamet alamet o zaman.
Kıyametin alameti. Kıyametin alameti işte bu. Cenazeye varamadın. Göremedin. Oturamadın, Kur'an okutamadın. Kepçeler kuyuladı, kepçeler. Evlat babasının cenazesine varamamış Hasan.
Köpek ölüsü gibi sürüklüyorlar ya.
Ya sürücüler attılar. Allah gitmiyor. Kimse kimsenin cenazesine varamamış.
Aşağı gene ziyaretçi var herhalde.
Kimmiş bu kız?